Herkese merhaba tekrar, iyi akşamlar. Evet, e, bu sefer e, farklı bir öğreti hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Hem de sizin talepleriniz varsa almak istiyorum. E, bu sefer biraz e, Access S O P seansları hakkında bahsedeceğim. E, S O P seansları e, ne ile ilgili, ne anlama geliyor? S O P seansları e, olasılık senfonisi seansları. Yani e, kendinizi daha fazla olasılıkları açabilmeniz için e, yapılan seanslar. E, bu seanslar bireysel oluyor veya toplu şekilde de olabiliyor. Yani toplu derken e, iki kişi, üç kişi e, grup seansı olabiliyor. E, burada yapılan şey e, online veya yüz yüze olabilir. E, dolayısıyla online da alabiliyorsunuz bu seansları. E, şimdi e, biraz konu belirlemek istiyorum. Dolayısıyla çalışmak istediğiniz konular varsa buraya yazabilirsiniz chat'e. Onun üstüne bugün kısa bir Access S O P seansı yapabiliriz online. Evet, bu konuda neler mümkün diyorum. Hangi konu üstüne çalışmak isterdiniz bu akşam? Ee, evet, sizlerden öneri bekliyorum. Ee, evet, para. Para geldi. Ee, para ile ilgili ne istiyorsunuz? Burada e, biraz net olmak önemli. Evet, para ile ilgili istiyorsanız blokaj koyabiliriz. Bereketin artması ile ilgili, e, blokajlarından arınmakla ilgili bunları koyabiliriz. E, bunun için e, dolayısıyla ne yapıyoruz? Access S O P seanslarında niyetimizi belirliyoruz. Ondan sonra da bu niyet üzerine e, seans e, yapıyoruz. E, dolayısıyla e, parayla ilgili ne varsa e, bakış açılarınızı yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Ve S O P ile başlayalım. Evet, parayla ilgili e, acı çekmeye ihtiyaçlarınızı bitirir misiniz? Right angle. Ha, şey var. Para olursa mahkum olurum var. Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz?
Paralara donuk kalmakla ilgili kaç tane bakış açınız, yargınız varsa onları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Evet, daha sonra katılanlar varsa bu şeyi baştan seyredebilirsiniz. Parayla ilgili, blokajlarla ilgili e, mini bir Access S O P yapıyoruz. Paraya direnmekle ilgili kaç tane e, ihtiyacınız varsa bunları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Benim söylediğim temizleme cümlesi, eğer daha evvel duymadıysanız Access temizleme cümlesi oluyor. Bunu Access Bars, Access Foundation ve tüm Access seanslarında öğreniyoruz. Benim şu anda uyguladığım Access çalışması ise Access S O P oluyor. Access S O P'yi siz de öğrenebilirsiniz. Ne zaman öğrenebilirsiniz? İşte Foundation'ı bitirip daha yüksek seviyelerdeki Access S O P seans e, seminerine katılırsanız siz de uygulayıcı olabiliyorsunuz. Parayla ilgili coşkusuzluğunuzu bırakmaya gönüllü olur musunuz? Bununla ilgili ne varsa yıkıp yaratmayı iptal edelim. Right or wrong, good and bad, shorts, boys and beyonds. Paralara tüm donuklukları yıkıp yaratmayı iptal eder misiniz? Right or wrong, good and bad, shorts, boys and beyonds. Direnmeleri yıkıp yaratmayı iptal edelim. Right or wrong, good and bad, shorts, boys and beyonds. Evet ve Access yaptığımızda ne yapıyoruz? Bolca soru soruyoruz. Bunun için neler mümkün? Paranın artması için neler mümkün? Ee, genelde ne yapıyoruz? Ee, varsayımlarla hayatımızı sınırlıyoruz, limitliyoruz. Ee, herhangi bir konuda ilerleyemiyorsak, blokaj yaratıyorsak bilin ki orada e, birçok varsayımınız, birçok kilitler var. Ee, dolayısıyla bunları çözmeniz için sorular kullanmak gerekiyor. Daha fazla soru sormak gerekiyor. Soru sorma şekillerini Access Bars, Access Foundation, tüm, tüm Access sınıflarında öğretiyoruz. Access Bars semineri almak isterseniz bu da yüz yüze yapılan bir seminer. Başlangıç için bu gerekiyor. Bunu istediğiniz zaman bana yazıp tarih alabilirsiniz. Evet, paradan başka biraz para çalıştık şu anda. Access S O P ile. Şimdi başka konu çalışmak ister misiniz? Eğer çalışmak istediğiniz konu varsa yazabilirsiniz.
Parayla ilgili stres bozukluklarını bırakır mısınız? Stres olmadan paraya izin verir misiniz? Evet. Başka istediğiniz konular varsa yazabilirsiniz. Evet, şimdi biraz evvel parayla ilgili Access S O P yaptık. E, tabii ki şimdi burada e, hani birkaç dakika için yapıyorum. Normalde yaptığımız şey nedir? E, Access S O P seanslarında e, yaklaşık e, yarım saat kırk beş dakika boyunca çok yoğun bir şekilde konu üstüne, belirlediğiniz konu üstüne çalışıyoruz ve oradaki enerjisel blokajları kaldırıyoruz. Enerjisel blokajlar ne oluyor? E, yani bazen e, bizim e, böyle e, gö- gözümüzle göremediğimiz veya farkında olamadığımız şeyler olabiliyor. Bu enerjisel blokajları kendi hayatımızda yaratmış olabiliriz. Varsayımlar yaparak hayatımızda yaratmış olabiliriz. Ya da e, diyelim ki e, işte benzer problemi genetiğinizde yaşayan birkaç jenerasyon varsa o zaman genetikten de alabiliyoruz, geçmişten de getirebiliyoruz. E, nereden geldiği çok önemli değil. Önemli olan e, sizin alanınızda varsa bu blokaj sizi engelliyor. Dolayısıyla bunu bir şekilde e, çözmek önemli. Çünkü neden? E, bazen e, bilinçli şekilde ilerleyemeyebiliyoruz hayatta. Hani diyelim ki ben bir şey yapmak istiyorum, istiyorum, istiyorum ama e, o sadece istekte kalabiliyor. E, dolayısıyla blokajlar varsa bu konuda e, ben bunu fark etmezsem, görmezsem o zaman benim için zaman kaybı olabilir. E, gereksiz yere e, belki enerji harcamış olabilirim. E, önemli olan e, enerjisel olarak, yani e, enerjisel olarak da hizada olmak bir konuda. Hayatta e, kolaylıkla ilerleyebilmemiz için e, ruhsal, zihinsel ve bedensel olarak hizada olmamız çok önemli. Bu hizada olmamız e, ne anlama geliyor? E, çakralarımızın dengede olması gerekiyor. E, ve e, aynı zamanda e, belirlediğimiz e, konularda hizada olmamız gerekiyor. Şimdi e, bir konuda hizada olabiliriz ama farklı bir konuda de hizada olmayabiliriz. E, dolayısıyla konu konu çalışmamız gerekiyor. E, bu ihtiyaçları belirleyip blokajları kaldırıp e, kendimize e, kolaylık yaratıyoruz bu tekniklerle. Bunlardan bir tanesi de Access S O P, Access Olasılıklar Senfonisi Seansı. E, bunu e, kullanarak, bu aracı kullanarak bu akşam size ben bir tanıtım e, yapıyorum. E, siz de isterseniz e, bireysel veya e, grup seansı isterseniz grup seansından e, önerdiğim nedir? İki kişi e, aynı anda yapabiliyorum. E, dolayısıyla online da olabiliyor e, veya bireysel e, de olabiliyor. Belirlediğiniz e, niyetle ilgili e, seans yapıp alanınızdaki blokajları kaldırabiliyoruz. E, böyle bir tekniğimiz var. E, ve hayatınızda kolaylıkları arttırmanız için neler mümkün? İster bu teknikle olsun, ister başka teknikle olsun. E, bunlar gerçekten e, çok kıymetli araçlar. E, çünkü birçok kişi hayatında gerçekten e, vakit kaybediyor birçok konuda e, ve zannediyor ki e, hani burada bazen boş umutla yaşıyorlar. İşte bir şey istiyorlar, bekliyorlar, bekliyorlar. Tamam, sabır erdemi çok önemli. Fakat burada e, daha fazla farkında olup hani bunun ne kadarı sabır erdemi, ne kadarı da e, blokaj, e, onu belirlememiz gerekiyor. E, blokajları farkına varmazsak o zaman belki bazı konular için ömür boyu bekleyebiliriz. Bu da çok gereksiz bir şey. Çünkü aslında bu e, her şey bizde bitiyor. Önemli olan e, bir konuda kararlı olmak e, ve gereken ne varsa e, bu konuda yapmak. Evet, sizin için neler mümkün diyorum. E, konularınız varsa yazabilirsiniz. E, burada kısa bir S O P, Access S O P e, çalışması yapabiliriz. E, ama daha uzun, daha blokajlı şeyleriniz varsa tabii ki seans e, öneririm size. Sizin için neler mümkün diyorum. E, evet, başka e, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa bu konuyla ilgili e, ister şimdi yazabilirsiniz veya sonra bana ulaşabilirsiniz istediğiniz zaman. Sizin için neler mümkün diyorum. Evet, daha fazla e, farkındalık için neler mümkün? Bunu engelleyen, yasaklayan ne varsa yıkıp yırtmayı iptal eder misiniz? Right and Good and Bad, Shorts, Boys and Beyonds. Evet. Evet, yeni katılanlar isterseniz baştan tekrar seyredebilirsiniz kaydı. Bugün Access S O P üzerine Olasılıklar Senfonisi tekniği üstünde bir kısa bir tanıtım yaptım. Ee, bunu seçerseniz siz de öğrenebilirsiniz. Çok keyifli bir sistem.
Ee, ben de keyifle yapıyorum. Kendinize ve başkalarına seans yapabilirsiniz bu teknikle. Ee, çok kolay bir teknik. Önemli olan e, gereken aşamaları yapmanız. Access Bars, Access Foundation, sonra Access e, diğer bir iki seminer ve Olasılıklar Senfonisi. Evet. Evet, e, katıldığınız için teşekkür ederim. E, eğer kaydı seyrederseniz e, bugün para üstüne biraz çalıştık. E, tekrar e, başka bir sefer, başka bir konuda görüşmek üzere diyorum. Keyifli bir gece diliyorum hepinize. Bay bay.